Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir tiny house gezeceğiz. Tiny House Kabuk Ev firmasına ait arkadaşlar. Gelin detaylara birlikte bakalım. Öncelikle Tiny House'un içerisini gezmeden önce arkadaşlar e, Tiny House'un temel sistemine değinmek istiyorum. Tiny House'umuz vidalama sistemiyle e, temel sistemi oluşturulmuş. E, bu gördüğünüz Tiny House'un altında yirmi yedi adet vida mevcut arkadaşlar. Bu vidalar her e, alana, her yüzeye e, sabitlenebilen vidalarmış. Yani araziniz eğimli vesaire e, veya e, arazinizde e, taşlık alanlar mevcutsa bu vidalama sistemi sayesinde istediğiniz araziye bu tiny house'u kondurabiliyorsunuz arkadaşlar. Şuna da değinmek istiyorum. Çok hoşumuza gitti. İki adet köpek kulübesi mevcut tiny house'umuzda. Onlar da kabuk ev tarzında yapılmış. Verandadan devam edebiliriz. Evet, Tiny House'un verandasındayız. Önce içerisini anlatalım, sonra verandaya gelelim. İçeriye giriyoruz. Anlatmaya başlamadan önce arkadaşlar, gezmemi istediğiniz semtleri ve projeleri anlatmamı istediğiniz detayları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sizden iki adet ricam olacak. Birisi kanalıma abone olmayı unutmayın. İkincisi de videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı atlamayın. Evet, ev anlatmaya başlayabiliriz artık. Kabuk evin yüz ölçüsü kırk iki metrekare arkadaşlar. Ee, şu gördüğünüz alanda banyo alanı mevcut. Hemen diğer tarafa mutfak alanı konumlandırılmış. Şöyle Geçelim. Öncelikli olarak mutfak alanını anlatmak istiyorum arkadaşlar. Mutfak alanında masif tezgahlar kullanılmış. Köşe alan değerlendirilmiş mutfak alanı için. Gördüğünüz gibi tavanın yüksekliği oldukça iyi. Franke marka armatürler, Teka marka lavabolar tercih edilmiş. Ankastre ocağı mevcut arkadaşlar. Burada bir adet de ankastre bulaşık makinesi mevcut. Ankastrelerin markası, işte kullanılacak ankastrenin özellikleri alıcı kişiye göre değişmekte. Ankastre ocağının altına üç adet çekmece yerleştirilmiş. Diğer alan dolap alanı olarak tercih edilmiş. Bu alana da sürgülü bir e, raf alanı yerleştirilmiş. Burada bardaklarımızı koyabileceğimiz iki adet raflı alanımız mevcut. Gayet de şık olmuş. Bunlar da masif tercih edilmiş. Onları tutmak için ferforje ayak kullanılmış. Diğer tarafa değinmek istiyorum. Burada da iki adet raflı alan mevcut. E, bulunabilen hemen hemen her boşluğu değerlendirmişler. Bu açıdan e, bu alanı çok beğendim. Gayet kullanışlı bir mutfak alanı olmuş. Pencereler alüminyum tercih edilmiş. Pencerelerde Albert Genau markası kullanılmış. Şu pencereye de değinmek istiyorum. Ocağımızın hemen önünde yuvarlak bir pencere bulunuyor. Bulunduğumuz kabuk ev e, genelde yuvarlak hatlara sahip olduğu için dışarıya açılan pencerelerde de yuvarlak hatlar tercih edilmiş. Buradan içeri alana doğru geçelim. Mutfak alanının hemen önüne arkadaşlar bir masa yerleştirilmiş. Masa yüksek tercih edilmiş. Bar masası olarak düşünebilirsiniz. Bar sandalyeleri kullanılmış. Genellikle siyah renkler tercih edilmiş sandalyelerde ve masa ayaklarında. Üzerine de mermer bir tabaka yerleştirilmiş. Gayet şık bir görüntü oluşturmuş burada. İçeriye doğru geçerken arkadaşlar burada e, yatıp dinlenme alanı olarak düşünebileceğimiz bir alan yapılmış. Daha doğrusu köşe alan e, çok güzel bir şekilde değerlendirilmiş. Bu alanı kapatmak için de evin yapısına uygun olarak keten kumaştan perdeler tercih edilmiş. Bu alanı yatıp dinlenebileceğiniz, e, keyfini çıkarabileceğiniz ya da devamlı olarak kalacaksanız akşamları yatak olarak kullanabileceğiniz bir alan olarak düşünebilirsiniz. Benim bulunduğum alanda hem sağımda hem de solumda yuvarlak iki adet pencere mevcut arkadaşlar. Kabuk evin iç kaplamasına değinmek istiyorum arkadaşlar. Soltis taç malzeme kullanılmış. Daha çok yat ve teknelerin iç kaplamalarında kullanılan bir malzeme. Burada da ondan tercih etmişler iç kaplama malzemesi olarak.
üç katmandan oluşuyor arkadaşlar. Dış yüzey, orta, iç e, ses ve ısı yalıtımının sağlandığı yüzey ve benim e, bu soltis taç malzeme dediğimiz iç yalıtım yüzeyi. Pencerelerde yuvarlak pencere tercih edilmiş. Şu şekilde böyle açılmasını göstermek istiyorum. Profil tercih edildiği için gayet ağır pencereler. Diğer tarafa doğru geçtiğimizde burada bir adet koltuk konumlandırılmış arkadaşlar. üç kişilik bir koltuk. Hemen önüne de sehpa yerleştirilmiş. Sehpa da yine masif sehpa tercih edilmiş. Yerlerde spot aydınlatmalar kullanılmış. Aynı aydınlatmalar verandada da kullanılmış. Tasarımcılar doğadan esinlenerek bu e, evi tasarlamışlar arkadaşlar. Deniz kabuğundan esinlenerek yapılmış bir e, tasarım. Bu yüzden de adı kabuk evmiş. Doğayla iç içe, doğayla bütünlük sağlayacak şekilde tasarımı detaylandırmışlar. Bu sebepten dolayı bütün hatlarda yuvarlaklıklar var. Net geçişler yerine daha yumuşak geçişler kullanılmış. Olabildiğince ağaç ve e, türevi malzeme kullanılmış. Burası banyo arkadaşlar. Banyo kapısı Amerikan kapı tercih edilmiş ve siyah renkle boyanmış. Şöyle banyoyu göstereyim. Banyodayız arkadaşlar. Banyo aydınlatmak için bir adet cam kullanılmış. Tabii burası mutlaka bir buzlama cam <laughs> sistemiyle buzlanması gerekebilir. Ee, burada bir adet küvet var arkadaşlar. Zannediyorum jacuzzi'li bir küvet. Hemen onun üzerine raf sistemi konmuş. Şampuanlarınızı koyabileceğiniz bir alan gibi düşünebiliriz. Aydınlatma sistemi kullanılmış. Aydınlatma olarak burada beyaz bir aplik kullanılmış. Ee, bir profil arkadaşlar. İçerisinde de led aydınlatmalar mevcut hem üstte hem altta. Bu şekilde şık ve ortama uyumlu bir hal yakalanmış. Burada led aydınlatmalı bir cam sistemimiz mevcut. Yukarıdan bir aydınlatma kullanılmadığı için olabilecek her alana aydınlatma yerleştirilmeye çalışılmış. Burada da bir raf alanı mevcut. Vitralı lavabolar kullanılmış. Artema marka e, armatürler tercih edilmiş. Hemen arka tarafta klozet var. Banyo duvarlarında lambiri malzeme kullanılmış arkadaşlar. Güzel olan detaylardan bir tanesi evin hemen hemen bütün ahşap malzemeleri çam ağacından tercih edilmiş. Bunlar da çam lambiri kullanılmış. Soltis taç malzeme kullanılmayan yerlerde ahşap dokular kullanılmış. Banyo yerlerinde suya dayanıklı dek kaplama kullanılmış. Burası da bu köşe alanda klozeti koymak için konumlandırılmış. Her köşeyi, her alanı değerlendirmişler. Burası da bir eğimli bir alan. Ama e, buraya mesela banyoyu koyarak içerideki alanı genişletmişler aslında. Bunu sevdim, o mantıklı olmuş.
Banyodan çıktıktan sonra şu içeride kocaman bir merdivenimiz var arkadaşlar burada. Bu merdiven burada niye var? Çünkü burada bir iç hamak mevcut arkadaşlar. Bizim daha çok Amerikan evlerinde gördüğümüz bir sistem. Burada da iç hamak kullanılmış. Ee, şu an ben çıkıp göstermek isterdim size ama buna cesaret edemiyorum henüz. Özellikle küçük çocuklarınız varsa, eğlenecekseniz veya böyle dinlenecek ya böyle bir yandan da kitabımızı okuyalım diyorsanız inanılmaz güzel bir yöntem. Çok da güzel olmuş, çok da şık durmuş. Buradan böyle çıkalım verandaya doğru. <laughs> Verandaya çıkmadan şuna da değinmek istiyorum. Dışarıya açılan kapıda alüminyum tercih edilmiş arkadaşlar. Yine Albert Genau e, markası kullanılmış. Çok güzel değil mi? Evet. Verandamıza çıktık. Şimdi verandada benim çok sevdiğim birkaç nokta var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi şu verandadan böyle yukarıya doğru aç, e, çıkan bir oval bir profil var. Bu profil dışarıdan bakıldığında çok estetik görünüyor. E, ve bunu yapmak için gerçekten çok emek vermişler. Profillerin eğilmesi, tekrar e, işte şekil verilme süreci e, firma e, yetkililerini bayağı e, yoran ve uzun emek isteyen bir süreç olmuş. Yukarıdan gelen profilin ucuna bir adet şömine takılmış arkadaşlar. Verandada kullanılabilecek bir şömine mevcut. Bu şömineyi çok sevdim. Bu evi Uludağ'da düşündüm açıkçası. Kışın Uludağ'da böyle bir evim olsa, böyle bir şöminem olsa herhalde hiç evin için kullanmaz, direkt şöminemin başında otururdum diye düşünüyorum. Şöminenin altına da mermer kestirilmiş. Yine böyle şömineden bir on santim on beş santim e, genişliğinde e, büyük bir mermer kestirilmiş. Hem düşen ateş zeminde bulunan dek kaplamayı yakmaması açısından mantıklı olmuş, hem de daha güvenlikli bir e, yer olmuş. Bahçe mobilyalarına değinmek istiyorum arkadaşlar. Bahçe mobilyalarında profil tercih edilmiş. E, profiller şekil verilerek oval bir forma e, elde edilmiş. Özel olarak tasarlanmış. İç yüzeyde yine minderler özel olarak dikilerek bu e, form oluşturulmuş. Biz çok beğendik açıkçası. Benim çok hoşuma gitti. Şöyle oturup da göstereyim mi? Çok da rahat. <laughs> Böyle e, özellikle E, akşam oldu, böyle güneş batıyor, şöminenizi yaktınız, elinizde kahveniz, bahçe mobilyalarınızda mis gibi havanın tadını çıkarılabileceği bir ev olmuş.
Dışarısıyla hava ile temas edecek olan yüzey artı yetmiş derece ve eksi otuz beş dereceye dayanıklı olacak şekilde tasarlanmış. İçerisine bir ısı ve ses yalıtım malzemesi konmuş. O ikinci katman olarak düşünülmüş. Üçüncü katmanda bizim e, Soltis Touch dediğimiz malzemeyle kaplanmış. Bu şekilde kabuk ev hem ısıdan hem de e, sesten arındırılmış. E, kullanılan dış yüzey arkadaşlar daha çok askeri alanlarda tercih edilen, e, çok fazla e, deforme olmayan, e, otuz beş kırk yıl kadar garanti verilen bir malzemeymiş. Bugün sizlerle birlikte Kabuk Ev firmasına ait Eva modelini gezdik arkadaşlar. Eva modeli deniz kabuğundan esinlenerek tasarlanmış. E, bunun bir küçük modeli de deniz kestanesinden esinlenerek tasarlanmış arkadaşlar. Şu an e, onun Ar-Ge çalışması tamamlanmış ve bir e, inşa sürecine geçilmiş. E, iki adet de planladıkları daha büyük ölçekli e, evleri de mevcut. Bu evlerle alakalı daha fazla bilgi edinmek isterseniz açıklama kısmına firma bilgilerini ve internet sitelerini ekliyorum. Oradan girip bakabilirsiniz. E, şunu da değinmek istiyorum. E, bu evler demonte olarak yapılıyor ve dünyanın her yerine sevkiyatı e, sağlanabiliyormuş. Bir montaj ekibiyle birlikte e, gönderilip montajı yapılabiliyormuş arkadaşlar. İskelet olarak çelik konstrüksiyon iskelet tercih edilmiş. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Cem şöminede kahve mi yapsak? Çok güzel.